Hepinize merhaba arkadaşlar. Game of Gamers kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere uzun zamandır video atamıyorum. Bunun bir sebebi vardı. Sebebini de bir önceki videoda anlatmıştım size. Çünkü yani anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Sıkıntılarım vardı. Arkadaşlar, ben bugün ise size Dream League Soccer 2020'de 4 kupa finali adında video çekecektim. Video çekemedim çünkü arkadaşlar bugün Dream League Soccer 2020'ye girdiğimde baktım ki her şey sıfırlanmış, en başa dönmüş. Sebebine ben de anlam veremedim. O yüzden şöyle bir video çekeyim dedim. Dedim bir video çekeyim en baştan, hem transferleri, sahayı yükseltmeye falan her şeyimi daha düzgün bir şekilde görürsünüz. Nasıl yaptığımı falan bilmiyorsanız öğrenirsiniz veya bilmediğiniz, bilip de bilmediğiniz eksik bir şeyler varsa onları da öğrenirsiniz diye en baştan video çekmek istedim arkadaşlar. Haydi video, çok lafı uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Bundan önceki takımın adını biliyorsunuzdur belki. Ben şey yapmıştım. Calimero FK arkadaşlar. Evet, onaylayalım. Burada teknik direktör seç diyor. Seni seçelim. Evet, sen iyisin. Teknik direktörüne ad ver diyor. Biz teknik direktörümüze eski ismini verelim. Michelangelo. Evet arkadaşlar, teknik direktörümüzü de oluşturduk. Evet, burada kaptan seçe geldi. Edinson Cavani, Kepa var kaleci. Johnson, Icardi. Arkadaşlar, ben bundan önce de bildiğiniz gibi kaleyi yükseltmeye çalıştım. Kaleden düşünelim. Başka kaptan seçemiyoruz. Kaleci Kepa yapmak istiyorum. Şimdi bir ses ama diğerlerine baktığımızda forvette Cavani var. Fakat hiç sevmediğim oyuncu ya. Ben kaleciyi seçelim. Kalecimiz kaptan Kepa olsun. Evet. Oyuncularım sahaya iniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dream League Soccer'a hoş geldin diyor. Haber merkezine hoş geldin. Daha sonra diyelim. Tamam. 1500 altın, 75 değerli taş verdi. Akademi kümesindeyiz şu anda arkadaşlar. Hemen bir takımımıza gidip bakalım. Gördüğünüz gibi Kepa.
My oyuncularım yine iyi ya. Şu böyle ilk şeyde de vardı. İlk geri zekalı mı şu? <laughs> Şu nasıl isim ya? Geri zelak. Evet arkadaşlar, iyi, güzel. Haydi gidelim transfere bakalım arkadaşlar, alabileceğimiz. Ya ben istiyorum ki 60'tan yukarı olsun, 61 62 falan olsun, daha iyi olur. Evet arkadaşlar, maça girmeyelim. Neyse, haydi maça geçelim arkadaşlar. Ekranımız geldi. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Kalmer FK ve Fail. Oyuncularımız sahaya çıkıyor arkadaşlar. Oyuncularımız inşallah iyi anlaşacağız gibi. Bakalım, takım güzel, iyi. Bizim takımımız da idare eder. Ya iyidir, iyi. Haydi başlayalım arkadaşlar. İlkin zaten olmazsa olmazımız öğretici arkadaşlar. Gördüm, analog, tamam, geçelim. Tamam, geç. B pas düğmesi. Okey. Tamam. Tamam. Ya bildiğimiz şeyler, bunu diğer oyunlardan da diğer serilerden de biliyorduk. Haydi. Pasımızı verdik. Soldan sağ tarafa bir numara içeriye sağ bomboş alana Bingham. Bingham hadi önüne bırak May. May'den sağ tarafa bıraktık. Jackson. Hadi Jackson aslanım. Jackson kaleye baktı. Jackson çok kötü bir vuruş. Jackson'dan kötü bir vuruş arkadaşlar. Geçelim. Evet, bakın işte savunma için gösteriyor. Bunlar öyle B topu takip et. Okey. Topa kayarak müdahale. Tamam. Daha geçelim. Hadi. Hemen indirdik sağ tarafa May'e. May'den Bingham'dan. Önü bomboş Bingham. Sağ tarafa dön Bingham. İçeriye baktı. May'in önüne. May. Hadi May. May orada kaleci çıkardı. Kaleci iyi çıkardı. Benim ha, oh, çok bastık ya. Gol! Gol gol gol! Sammaso! Sammaso gol attı. Evet arkadaşlar, kornerden gol attık. Kafa golü. 1-0 öne geçtik akademi kümesinde ilk maçımızda. Dakika 12. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Topu kaptı. Oradan bir numara, oradan May'in önüne. May hadi oğlum bastır. May'den bir çalım. May uzak. Ah. Ne oldu ya? Haydi.
Haydi bastır, haydi bastır, haydi. Arkadaşlar anlatmıştım zaten bununla. Bakın oyun cidden çok sevdim ben bu oyunu. Yani May'in önünde kalan top May. Kaleci karşı karşıya May vurdu, gol oldu. May vurdu, gol oldu May. Steve May. Kaleci Kepa da seviniyor. Kaleci 2-0 öne geçtik arkadaşlar. May'in golünü görüyorsunuz. Bir hatalı pas, defansın hatası affedilmez. Aynen arkadaşlar, affedilmez. Biz Osmanlı torunuyuz. Bizde af yoktur. Gördüğünüz gibi. Yine başladı. Dakika 26. Kalmar FK 2-0 önde. Evet, iç tarafa May'in önüne. May'in koşu yoluna. May hadi oğlum, hadi sağ tarafa bırak. May'den bir sağ tarafa çekti. Çekemedi ya. Bir dönseydi var ya 3-0 olurdu. Evet, sağ taraftan geçemedik. May bastır oğlum, haydi. İşte arkadaşlar anlatıyordum, yarım kaldı. Yani bu oyun cidden çok gerçekçi, gerçeğe yakın, topun gitmiş şekillerini bile gerçeğe yakın yapmışlar arkadaşlar. Hadi oğlum, Les topu kaptı. Mesela alttaki şu oyuncuların göründüğü grafiği ben çok beğeniyorum. Bundan önceki anlatımımda da anlatmıştım. Şimdi de söylüyorum arkadaşlar, çok güzel. Soldan sağ tarafa birin hatam, oradan bindirme yapamadık. Sol bir daha. İçeri May'in önünde kalan top. May uzaktan bir şut çekti. Oha. Oha May. Gol attın, şımarma sen de. Evet arkadaşlar, sıfırdan başladık. İnanın ben de çok üzüldüm. İlk girdiğimde şaşırdım. Hesapla da giriş yapmıştım. Hesabımı çalmışlar, anlamadım. Bir daha giriş yap dedim, giremedim arkadaşlar. Yani yoksa çok güzel videoları gelecekti, orada ilerleme kat etmiştik. Neyse burada sıfırdan başladık arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. Bundan emin olun. Bunun için takipte kalın arkadaşlar. Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. 2-0 önde tamamladık ilk yarıyı. İkinci yarıya geçelim. Bingham. İkinci yarıya da onlar başladı arkadaşlar. Kayarak müdahale, topu kaptı. İsmini de bilmiyorum oyuncularım yeni. Eski takımda bütün oyuncularımın ismini tanıyordum. Hatta ismini göstermese bile ben yukarıdan baktığımda tanıyabiliyordum. Evet, topu kaptı. Kimsin işte, sağ olasın. Bingham'dan sağ tarafa bırakabilecek mi? Bingham hadi. İçeri Jackson'dan, Jackson Bingham'a. Hadi vur aslanım. Oha oha. Şut berbat. Şu çekmeler berbat. Ya cidden bundan önceki takımda harbiden sağlam güzel şutlar çekiyorlardı.
Evet, içeri bindirme yapacağız. Meydan sağ tarafa bıraktık mı? Oyuncu hemen sol tarafa gidip bir orta deneyelim. Orta şut karışımı bir şey. Hatta bu direkt şut değil, kaleci kaleye pas. <laughs> Bu nasıl bir berbat ya. Odubajo. Hemen sağ tarafa. Oha, pası bile bakın ne kadar çevirdim. Yapıyor. Başlangıçta cidden zorlanırsınız alışmaya. Alışmak için pası, ayarını, şutu falan. Evet, bomboş alana gidiyor. Hadi, hadi. Uzaktan bir şut kaleye. Gol, gol, gol. Rakiş Bingham. Gol. Bingham attı, gol oldu. 3-0 Kalimero Feke öne geçti. Evet, yine defansın hatası. Yine biz affetmeyiz aga. Yapmayacaksınız aga. Biz Osmanlı torunuyuz. Biz affetmeyiz. Evet, ikinci yarı başladı. Yani ikinci yarı demişim, özür dilerim arkadaşlar. Golün santrası başladı. Burada kaleci Kepa. Bundan önceki kalecinin Ter Stegen'di. Bazı oyuncular yolu yedek kulübesinin birini çalmasını. Tamam, devam et diyelim. Hemen içeriye bindirme. Sağ tarafta bomboş olan Aston. Aston haydi oğlum, bastır oğlum, koş oğlum. Koş, bir depar at oğlum. Hemen. Hop, hadi Aston, hadi Aston, hadi Aston, bastır oğlum, aşağıya kadar in çizgiden içeriye bir orta yaptı. Bingham oradan bir şut, gol oldu. 4-0. Gel Bildirgemein. 4-0 gol gol gol. Evet arkadaşlar, dördüncü golümüzü de attık. Öyle arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi 4-0. Banana. Haydi bastır oğlum, haydi bastır, haydi. Bir kayarak mücadele. Daha. Bilmem. Hadi sağ tarafa bırak Aston. Hadi Aston. Onu geç Aston. Hemen şuradan içeride boş adamlarımız var. Hadi. Haydi May. Hadi May. Hey May. Hadi May. İkinci yarı bitti. Kalimera Falke deplasmanda rakibini 4-0 mağlup etti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 4-0. Maçın adamı Gel Bilgirman. Gördüğünüz gibi 12. dakikada o 26. dakikada May, Bingham 70. dakikada ve 82. dakikada Bildirman oldu ve maçın adamı oldu adam. Evet, devam edelim. Önemli anlar orada vardı. İzleyebilirsin tekrardan. Evet arkadaşlar, toplam 26 tane altın verdi. 3. sırada götürüyoruz gol farkından.
Bu bize baya bir avantaj sağlayacak. Takım yönetimine girelim. Zaten gösteriyor. Burada oyuncularımız var arkadaşlar. Koçlar var. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, teknik. Ya bunları sonradan kullanırız arkadaşlar. Hoş kalın. Devam edelim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Koçlar. Teknik koçuna bakalım. Zaten teknik koçunda şimdi teknik koçunu kullanalım arkadaşlar. Verigili kullandı. Defansımız 61'di. Onu artı 2 ile de arkadaşlar şut ve top kapmayı yükseltti. Güzel oldu bence defansa ve yüksek oyuncu iyileştirdi. Zayıf oyuncular zaten ben ilerleyen zamanlarda serbest bırakırım. Evet, 53 bu da iyi idare eder. Kaleciliği de kullanalım. İnşallah Kepa'ya bak ters. Ya sen neyse onu da yaptık arkadaşlar. Koç kalmadı. Gördüğünüz gibi teknik Anderson falan. Evet arkadaşlar, burada görelim işte bundan sonraki akademi maçını Balem'le yapacağız arkadaşlar. Stadyumumuza girip bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamam. Geç ya. 12.000 kişilik arkadaşlar. Sağlık, antrenman hepsi daha sıfır. Birinci seviye. Antrenman 75 derece taşta geçiyor. Konaklama evet arkadaşlar. Maksimum 20 oyuncu alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 75 taş ile yükselttiğimizde bunu 24'e çıkarıyoruz ve daha da yükseliyor işte her seferinde. Evet arkadaşlar, burada hedeflerimiz var bizim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada anlatacak pek bir şey yok. Oyuncular zaten dizi işleri yapmaya falan bilirsiniz genelde arkadaşlar. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Evet, oyunculara girelim. Bakın arkadaşlar, burada bir ajan serbest kullanma hakkımız var bedavaya. Bunu kullanalım. Evet arkadaşlar, bize bir oyuncu buldu. Bakalım kim? İnşallah iyidir, gücü yüksektir. Eduardo Maşo defans 63 takımın kalitesini %0.7 arttırdı. Çok iyi arkadaşlar. Tamam diyelim. Okey, buldu adam bize. Yetenek avcısını bakın kullan dersiniz arkadaşlar. Burada size zaten ben onları transfer yaparken kullanacağım arkadaşlar. Size bulur. Burada gördüğünüz gibi düşük dereceden ben arkadaşlar transferlerimi tamam, oyuncuyla sözleşme yapılmış.
İşte arkadaşlar transferlerimi ben işte ikinci kümeye geçtiğim zaman, yani bundan sonraki akademi kümesinden bir sonraki kümeye geçtiğim zaman yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda oyuncuların değeri cidden çok düşük. En fazla 60, bilemedin 61-62 civarında seyrediyorlar. Yani ondan dolayı ben o zaman yapmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bundan sonra videolar gelecek. Transfer videoları, kupa maçları videoları falan her şey gelecek arkadaşlar. Size detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu maçları Dream League Soccer 2020'yi anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen, bu videoyu çekmek bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Video çekmek kolay değil. Dediğim gibi video çekmek kolay değil. Lütfen yani en fazla 2 saniye sürür sürmez. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. 2 saniye sürür sürmez. Yani bu kadar emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını yani gösterin. Ve kanala hala abone olmadıysan abone olun. Çünkü bu tarz videoların devamı gelecektir. Takipte kalın arkadaşlar. Çok güzel videolar çekeceğim. Çok aklına çok güzel videolar var arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Şu an beni takip eden 55 kişiye de çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah ailemiz daha da büyür arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.